Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte envanteri yaklaşık iki bin T L olan Valorant hesabını inceleyeceğiz. Bu arada bir önceki videoyu izlemediyseniz sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz. Bu şekilde hesabınızı incelememi isterseniz de bana Instagram'dan, Discord'dan, oradan buradan her yerden ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında tüm linkleri mevcut. Şimdi ar- arkadaşımız Platin birmiş, gayet iyi. Bakalım envanteri nasılmış. Öncelikle en çok merak eden bıçaklardan başlayacağım. Ejder Ateşi bıçak candır. Burada Kingdom bıçak var. Bu Kingdom bıçak, ooo bu da güzelmiş bak. Ayrıca kolektif bıçağımız var. Bu Battle Pass miydi hatırlamıyorum arkadaşlar. Semavi Yelpaze. Bunun oyun içi görünüşü aşırı derecede iyi. Şaken Çelik ve yağmacı bıçak. Uf. Hemen e, Odin'lerine geldiğimizde Odin'in de Dot Exe var. Bunun herhalde seti var. Dot Exe'nin seti var arkadaşlar. E, kolektif R F var. A P'lere geldiğimizde Ejder Ateşi var. Oy şunlara baksanıza ya. Burada da kırmızı alarmımız var. Burada Yitik'imiz var. <laughs> Oha, Fatih operatör. <laughs> Bildiğiniz üzere Yitik. Burada standartımız var. Gayet iyi. Marshall'da bu şekilde Battle Pass'lerimiz var. Özel tasarım bu ne? Oy güzelmiş bu da. Vandalımızda hem Ejder Ateşimiz hem Dot Exe'miz, kolektifimiz, köken vandalımız var. Tam yükseltilmemiş sanırsam. Ayrıca su altımız var ve yağmacımız var. Gayet iyi skinler. Phantom'a geldiğimizde Anomali, Deli Pop. Deli Pop güzel aslında Phantom'da. Deli Pop. Ama çok sekiyor. Işık dalgası, Kingdom ve standartımız var. Anomali tabii ki favorim. Guardian'da da bu iki skinimiz var. Bu ne ya? Bu skin'i ilk defa görüyorum. Güzelmiş ha. Aldığımızda bu şekilde kübük tilki var yine. Kübük tilki skinini beğendim. Judge'ımızda Datexe var ve kübük tilkimiz var. Rakibimiz bu şekilde arkadaşlar. Spectre'imizde Asil var. Yine önceki hesaptaki gibi kolektifimiz var. Kingdom'umuz var. Bu şekilde arkadaşlar hesap. Stinger'ımız da bu şekilde. Şunları da hemen gösterelim. Şerifimizde yağmacı var. Önceki hesapta bildiğiniz üzere Şerif'te yağmacı yoktu. Herhangi bir skin yoktu. Bunda baya baya şeriflerimiz var. Ghost'umuzda Datex'imiz var. Datex'in dediğim gibi setini almış herhalde. Tam bilmiyorum Datexe nereden ne zaman alınıyor. Ne zaman geldi oyuna bilmiyorum. Frenzy'mizde bu skinlerimiz var. Gayet güzel. Short'umuzda bunlar var. Ve klasiğimizde asil klasik var. Ve diğer klasiklerimiz bu şekilde. Gayet hesabı beğendim. Şimdi maça geçelim. Evet, oyunumuza girdik. Ölüm maçında deneyeceğim arkadaşlar skinleri. Yani e, hiç görmediğim, beğendiğim skinleri almaya çalıştım. Semavimizi göstereyim şekilde. Oy. Bunu çok istiyorum aslında da işte. Bıçağım olduğu için almak istemiyorum. Bir ziyan olmasın diye. Yoksa güzel bir skin. Bu da... Bunun adı neydi ya? Doto Exe miydi neydi? Şerifimiz bu şekilde. Yağmacı Şerif bende de var. Yağmacı Şerif'i çok beğeniyorum. En güzel şerifi takmaya çalıştım ve nadir, bende hiç görmediğim şerifleri takmaya çalıştım arkadaşlar. Gelsene buraya kanka. Evet, sonunda vurduk, çaktırmayın. Öyle sürekli skin değiştireceğim. Size hepsini göstermeye çalışacağım. <laughs> Lol. Ay bak, bu semavi yelpazede üç bir sürekli yapasınız geliyor. Şunun çıkışı çok güzel.
Tamam, seni de vurduk. Seni de vurduk. Ben bu anomaliyi beğeniyorum da çok sekiyor gibi geliyor ya. İyon gibi değil bu anomali arkadaşlar. Bu arada bu semaviyi alırsam ben kendi hesabıma büyük ihtimalle sürekli üçe basarım. Çünkü çıkarışı falan çok güzel. Bu arada bir ayrı hava katıyor semavi ya. Ne yapıyorsun lan çakal? Bak bak semaviyi şeyi kullanamıyorum, anomaliyi. Hemen A P deneyelim. Ejder operatörü, bunu almak istiyorum da param yok. <laughs> Para bitti para. Kanka çıkacak mısın? Uy, havada alırız hakkını. En çok beğendiğim sanırsam A semavi oldu. Şu bıçak oldu arkadaşlar. Diğerleri de güzeldi tabii ki. Nedense ona hayran kaldım ya. Odin'imiz, ya bu Odin de güzelmiş şekli falan. Cidden beğendim bunu da. Ama Odin kullanmak ayıp olur. Neyse, Şerif kullanalım. Headshot attım, öl. Tamam. Hop sana da bir headshot. Ya bugün makinayım be. Birkaç gündür Valorant'a falan girmiyorum. Ya video falan da atmıyorum. Ee, Allah! Anlamışsınızdır. Birkaç gün kafamı dinledim arkadaşlar. Guardian. Aa, ha bu tilki skin'i. Bunu da, bunu da hiç görmemiştim demiştim. Bu elden kullanmamalıyım ben. Aldığımıza bakalım. Bu da tilki skin'i. Bu da güzel bir skin lan. Oo çok güzel. Şekli falan, görünüşü aşırı beğendim. Onu nasıl vuramadım ben ya? Hop sen de öl bakayım. Hop sen öl. Gel buraya, sen de öl. Makineyim be. Ama şu semaviyi sürekli açasım geliyor ha. Bu lanetli bir skin. Spektremizi deneyelim. Asil Spektre bu önceki hesapta da vardı. Bu hesapta da var. Büyük ihtimalle Spektre alırsam ben de bunu alırdım ama set olarak e, Mage Punk aldığım için Spektre alasım gelmiyor daha çok. Hani bir tane Spektre yeter. Hepsini aynı anda kullanamam ya mantıken. Hop. Aa, sağdan yedik. Bukimizde bu skin var. Bunu takmayı tercih ettim. Öldür, ölür müsün? Öldü. Oo. Buki buff abi. Buki buff vurmuyor. U S B'mizde bu var. Yani U S B'de fazla bir şey göremedim. Aslında U S B alabilir arkadaş. Tabii Dotex'i beğeniyorsa ona kalmış. Bilmiyorum. Ben şu semavisini çok beğendim. Kendime bile alabilirim yani. O kadar beğendim. Öl bakayım. Sen de öl. <laughs> U S B ile killer alıyoruz şaka gibi. Frenzy deneyelim arkadaşlar. Frenzy'sinde ne var? Bu arada arkadaşın M M R'ı büyük ihtimalle çok düşük. Plat bir ama e, önceki sezonu altın bitirmiş. Rakipler falan çok kolay. Short'isinde ne vardı? Ha bu var. Kolektif miydi bunun adı? Neydi ya? Ben unuttum. Bunu adam öldürürsem bu arada efsane olmaz mı? <laughs> Aha, öldürdüm. İki tane öldürdüm. <laughs> Yok artık. Ben semavisine bayıldım. Efsane bir skin.
üç oldu. Yok artık ya. Short ile adam öldürüyorum. Buradan pompalıyla onu sıkayım mı? Ay yapma abi. <laughs> dört oldu. Short ile dört kişi öldürdüm. Yok artık. Ah be. dört adam güzeldi ama. Klasiğini deneyelim mi? Asil klasik. Asil klasik nasıl adam öldüreceğim? Ben klasiğin mermileri gitmiyor ki ya. Yani ben bu adamı nasıl öldüreceğim derken yok artık. Klasikteki geldi. Artık normal silahlara geçelim ve turumuzu bitirelim. Ay. Kanka sen kolsuzsun ama. Bende normal silah olsa one tap yemiştin. Şimdi hadi maçı bitirelim o zaman. Şöyle neredesiniz lan? Gel sana bir tane. Yalnız bitirelim derken rezil olmam. Rezil olmam. A P'yi denemek istiyorum ya. Biliyorsunuz ki dünyanın en iyi operatör oyuncusu olduğum için. Anne! Hop sen öl bakayım. Bir adam vuruyoruz ölüyoruz. Bir adam vuruyoruz ölüyoruz. Böyle olmaz.
Ezip geçiyor. Beş öldürme kaldı.
Hop sen öl. beş öldürme kalmış. Onları da alalım hızlıca. Tamam bu bir. Bu iki. Bu üç.
Bir öldürme kaldı.
Bu dört arkadaşlar ve sonuncu. Onu da Şerif'le vuralım. Ve bu da sonuncu killimiz arkadaşlar.
Çocuğun ateşi söndü.
Gayet güzeldi. Skinleri çok beğendim.
Tam zamanında, tam
Hesap çok güzel. Şunu da vurabilir miyim? Onu da vurduk. <laughs> Son gitmeden bir tane daha aldım. Arkadaşın hesabına çok bayıldım arkadaşlar. Sizler de böyle hesabınızı incelememi istiyorsanız, video haline getirmemi istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Discord veya Instagram adresimden. Açıklama kısmında linkleri var. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kesinlikle Discord adresimize M R G yazarak katılabilirsiniz veya açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diye hoşça kalın, sen kalın, görüşürüz. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.